Var mı?
Dur şöyle. Dur.
Yılmaz Ailesi Stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Maçın heyecanı her yeri sardı. Kanepe tıklım tıklım. Boncuğun locası dahi herkesin totemi ve Coca-Cola'sı hazırsa şimdi her şeyi unutup futbolun mucizesine kapılma zamanı.
Macitler Mobilya sunar.
Akkan da denen, akyuvar içeren, kan plazmasına benzeyen renksiz sıvı.
Ayyuvar, akyuvar vardı. Onlar
Batı kökenli bir kelime, batı kökenli bir kelime. Bezleri var değil mi hocam bunun? Pınar hocam, evet.
Bir harf alalım mı?
Buyursunlar. F.